Tam sayılarda sayma pulları ile ilgili hazırlanmış soruların çözümüne geldik. Şimdi birinci sorudan bakalım. Örnek 1. Yanda sayma pulları ile modellenen işlem aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şimdi önce gruba bakıyoruz. Şöyle bir gruba baktık. İki tane grup ilave edilmiş. Biz bunu eklenmiş daha doğrusu artı 2 ile gösteriyoruz. Her grubun içerisinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane pul var. Artı 8 eşittir artı 16 olacak bunun işlemi. Artı 16 artı 2 çarpı artı 8 eşittir artı 16. Denizli'yi işaretliyorum. Örnek 4. Yanda sayma pulları ile modellenen işlem aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Buradan da eksi sayma pulları çıkarılmış. Bu eksi 1, ikinci eksi 2. Öyleyse bu ikisini eksi 2 diye gösteriyorum. Eksi 2 çarpı aç parantez. Kaç tane eksi var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane eksi var. Burayı da eksi 8 eşittir artı 16 olarak ne yapıyorum? İfade ediyorum. Çünkü iki tane grup ne yapılmış? Eksili grup çıkarılmış. Biz bunu eksi 2 olarak ifade ediyoruz. Çıkarıldığı için. Ve eksi 2 çarpı eksi 8 eşittir artı 16'yı ne yapıyorum? İşaretliyorum. Örnek 2. Yanda sayma pulları ile modellenen işlem aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Yine iki tane grup konulmuş. Biz bunu artı 2 olarak ifade ediyoruz. Çarpı her grubun içerisinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane eksi pulu var. O da eşittir. Eksi 16. Artı 2 çarpı artı 2 çarpı eksi 8 eksi 16'yı ne yapıyorum? İşaretliyorum. Örnek 5. 2 tane grup çıkarılmış. Bu grupları eksi 1, buna eksi 2 diyoruz. Şu ikisine birden eksi 2 diyorum. Grupların içinde artılar yok edilmiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Artı 7 diyorum buna da. Artı 7 eşittir eksi 14. Demek ki eksi 2 çarpı artı 7 eşittir eksi 14. Bursa'yı işaretliyorum burada.
Örnek 3. Yanda sayma pulları ile modellenen işlem aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Eksi 1, eksi 2 çıkarılmış. Biz burayı eksi 2 çarpı her grupta kaç tane artı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane artı var. Artı 8 diyoruz buraya. O da eşittir. Eksi 16. Eksi 2 çarpı artı 8 eşittir eksi 16. Eksi 1, eksi 2. Burası eksi 2 ile gösteriliyor. Çıkarılmış çünkü. Çarpı her grubun içerisinde 2, 4, 6, 7 tane eksi var. Eksi 7 diyorum buraya. Eşittir artı 14. Eksi 2 çarpı eksi 7 eşittir artı 14. Örnek 7. Yanda sayma pulları ile modellenen işlem aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? 1, 2 tane grup ilave edilmiş. Biz bu grupları artı 2 olarak yazarsak çarpı her grubun içinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane artı pulu var. Artı 7 eşittir artı 14 olacak. Denizli'yi işaretliyorum. Yanda sayma pulları ile modellenen işlem aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 çıkarılmış. Eksi 4 çarpı çıkarılan grupların içerisinde kaç tane artı var? 3 tane artı var. Artı 3 diyorum. Eşittir eksi 12. Eksi 4 çarpı artı 3 eşittir eksi 12. Örnek 11. Yanda sayma pulları ile modellenen işlem aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şu artı 1, şu artı 2, şu artı 3, şu artı 4. Buraya artı 4 diyorum. 4 grup konulmuş. Her grubun içinde 1, 2, 3 tane eksi pulu var. Eksi 3 eşittir eksi 12 olarak isimlendirdik. Artı 4 çarpı eksi 3 eşittir eksi 12. Örnek 8. Yanda sayma pulları ile modellenen işlem aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Birinci grubumuz bu. Bu da ikinci grubumuz. Eklenmiş buraya. Artı 2 olarak ifade ediyorum burayı. Her grubun içinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane eksi pulu var. O da eşittir eksi 14 eder. Yani artı 2 çarpı eksi 7 eşittir eksi 14'ü işaretliyorum. Örnek 12.
Yanda sayma pulları ile modellenen işlem aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Yine birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup, dördüncü grup. Biz burayı artı 4 olarak ifade edersek çarpı her grubun içerisinde 1, 2, 3 tane artı var. Artı 3 olarak ifade ediyorum. O da eşittir artı 12 olur. Yani artı 4 çarpı artı 3 eşittir artı 12. Denizli'yi işaretliyorum burada. Örnek 9. Yanda sayma pulları ile modellenen işlem aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Çıkarılmış bu. Eksi 1 bu. Eksi 2, eksi 3, eksi 4. Buranın tamamını ifade eden sayı eksi 4'tür. Çarpı çıkarılan grupların içerisinde kaç tane eksi var? 3 tane. Eksi 3. Bunu çarparsak artı 12 yapar. Artı 12. Eksi 4 çarpı eksi 3 eşittir artı 12. Örnek 13. Yine çıkarılmış. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4. Buranın tamamı eksi 4 çarpı içinde 1, 2 tane eksi var. Eksi 2 eşittir artı 8 eder burası. Eksi 4 çarpı eksi 2 eşittir artı 8. Sevgili öğrenciler, sayma pulları ile hazırlanmış olan soruları çözmeye çalıştık. Nasıl çözüldüğünü ifade ettik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.